Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Aura, bedenimizi çevreleyen ve enerjisel durumumuzu yansıtan bir elektromanyetik alan olarak kabul edilir. Aura, dış dünyadaki enerjilere karşı bir koruma kalkanı gibi işlev görür, ancak negatif enerjiler, stres, toksik insanlarla temas veya düşük frekansta titreşimler nedeniyle zayıflayabilir. Bu yüzden aurayı korumak ve güçlendirmek, ruhsal, zihinsel ve fiziksel sağlığımız için çok önemlidir. Aura koruma teknikleri, enerjisel alanınızı temizlemeye, dış etkenlere karşı güçlendirmeye ve yüksek frekansta tutmaya yardımcı olur. Düzenli uygulandığında, kişinin enerjisi dengelenir, korunur ve daha sağlıklı bir ruh hali içinde olması sağlanır. Aura koruma için etkili teknikler. 1. Altın veya beyaz ışık koruma tekniği. Bu teknik, negatif enerjilere karşı güçlü bir kalkan oluşturmak için kullanılır. Rahat bir pozisyonda oturun veya ayakta durun. Gözlerinizi kapatın ve derin nefesler alın. Başınızın tepesinde güçlü, parlak bir altın veya beyaz ışık topu hayal edin. Bu ışığın yavaşça bedeninize akarak aurik alanınızı sardığını hissedin. Aurayı tamamen kaplayan bir enerji kalkanı oluşturduğunuzu görselleştirin. Kendinize şu olumlamayı tekrarlayın. Auram güçlü ve korunuyor. Negatif enerjiler benden uzak duruyor. Bu uygulamayı sabahları güne başlarken veya kalabalık ortamlara girmeden önce yapabilirsiniz. İkinci titreşim ve ses frekansları ile aura güçlendirme. Ses frekansları, enerjisel alanı temizlemek ve aurayı yükseltmek için güçlü araçlardır. Özellikle Tibet çanakları, kristal kaseler, mantralar ve solfekşi frekansları aurayı korumada etkilidir. 396 Hz, negatif enerjileri temizler, aurayı arındırır. 528 Hz, pozitif enerjiyi yükseltir ve aura korumasını artırır. 852 Hz, aurik alanı negatif varlıklara karşı güçlendirir. Om mantrası, evrensel frekansı auraya sabitleyerek korunma sağlar. Bu sesleri günlük meditasyon sırasında dinlemek veya sessiz bir ortamda birkaç dakika tekrarlamak aurik alanınızı güçlendirebilir. 3. Tuz banyosu ile enerji arındırma. Tuz, negatif enerjiyi çekerek aurayı temizleyen doğal bir elementtir. Haftada bir kez tuz banyosu yapmak, enerji alanınızı yenilemeye yardımcı olur. Bir küveti ılık suyla doldurun. İçine deniz tuzu, Himalaya tuzu veya Epsom tuzu ekleyin. Lavanta veya adaçayı esansiyel yağı ekleyerek enerjinizi rahatlatın. 20 dakika boyunca suyun içinde kalarak negatif enerjilerin bedeninizden çekildiğini hissedin.
Eğer küvetiniz yoksa, deniz tuzunu suyla karıştırıp ayak banyosu yapabilirsiniz. 4. Tütsü ve bitkilerle aura koruma. Bazı bitkiler aurayı temizler ve negatif enerjilere karşı koruma sağlar. En etkili tütsüler ve bitkiler şunlardır. Adaçayı, kötü enerjileri temizler, aurik alanı güçlendirir. Palo Santo, ruhsal koruma sağlar, enerjiyi dengeler. Sandal ağacı, aurayı negatif varlıklardan korur, yüksek titreşim oluşturur. Lavanta, aurayı rahatlatır ve pozitif enerjiyi artırır. Bu tütsüleri evde yakmak, odada dolaştırmak veya kendinizi tütsü dumanıyla temizlemek aurayı arındırmak için harika bir yöntemdir. 5. Doğal kristaller ile aurik kalkan oluşturma. Kristaller, aurik alanı güçlendirerek negatif enerjilere karşı doğal bir kalkan görevi görür. Koruma amaçlı en iyi kristaller. Siyah turmalin, negatif enerjiyi emer, elektromanyetik radyasyona karşı korur. Hematit, aurayı topraklar ve fiziksel olarak koruma sağlar. Ametist, ruhsal koruma sağlar, negatif enerjilere karşı frekans yükseltir. Kuvars kristali, genel enerji dengelemesi ve aurik temizlik için idealdir. Kristalleri cebinizde taşıyabilir, kolye olarak kullanabilir veya evinizin girişine koyarak aurik alanınızı koruyabilirsiniz. 6. Güneş ve doğa ile enerji yenileme. Doğa, aurik alanı yenileyen ve temizleyen en güçlü şifa kaynaklarından biridir. Güneş ışığında en az 10 dakika durarak aurik enerjinizi yükseltin. Çıplak ayakla toprağa basarak negatif enerjileri toprağa bırakın. Ağaçlara dokunarak veya ormanda yürüyüş yaparak doğanın enerjisiyle bütünleşin. Su kenarında vakit geçirerek, deniz, göl, nehir aurik alanınızı temizleyin. Bu basit uygulamalar bile aurik frekansınızı yüksek tutmanıza yardımcı olabilir. 7. Negatif insanlardan ve ortamlardan uzak durma. Negatif insanlar ve toksik ortamlar aurayı zayıflatabilir. Bu yüzden şu önlemleri alabilirsiniz. Enerjinizi tüketen insanlarla minimum temas kurun. Girdiğiniz ortamın enerjisini hissetmeye çalışın ve ağır enerjili yerlerden uzak durun. Eğer kaçınılmazsa, zihninizde aurik kalkanınızı güçlendirdiğinizi imgeleyerek korunmaya odaklanın. Negatif konuşmalar veya tartışmalardan kaçının. Kendi enerjinizi koruyarak, aurik alanınızı daha sağlam tutabilirsiniz. 8. Günlük olumlamalar ile aura güçlendirme. Olumlamalar, aurik enerjiyi programlayarak koruma oluşturur. Her sabah şu olumlamaları tekrarlayabilirsiniz.
Auram güçlü ve temiz, hiçbir negatif enerji bana ulaşamaz. Ben yüksek frekanstayım, sevgi ve ışık içindeyim. Kendimi koruma altına alıyorum, enerjim dengede. Olumlamaları söylerken aurik alanınızın güçlendiğini hissedin. Sonuç olarak, aurayı korumak ve güçlendirmek için düzenli pratikler yapmak çok önemlidir. Altın ışık koruma tekniği uygulamak. Solfegji frekansları dinlemek ve mantralar söylemek. Tuz banyoları ile enerjiyi temizlemek. Su ve bitkilerle negatif enerjileri uzaklaştırmak. Kristaller kullanarak aurik kalkan oluşturmak. Doğa ile bağlantı kurmak ve güneş ışığı almak. Negatif insanlardan ve ortamlardan uzak durmak. Günlük olumlamalarla aurayı programlamak. Bu uygulamaları düzenli hale getirerek, enerjinizi yüksek tutabilir, ruhsal dengeyi sağlayabilir ve aurik alanınızı her türlü negatif etkiden koruyabilirsiniz.